Yani tabii ki tedirgin oluyoruz çünkü sınırda biz varız sonuçta.
Olmaması lazım. İnsanlar ölüyor, günah. Çocuklar ölüyor yani tabii. Kim olursa olsun günah yani.
Tedirginlik olmuyor abi herhangi bir şekilde. Türkiye savaş düğündür zaten. Ee, gelecek büyük savaşı beklemeliyiz.
Orta Doğu'da gerilim yükseliyor. Savaş vatandaşın gündeminden bir an olsun düşmüyor.
Yani tedirginlikten ziyade artık alışılagelmiş bir durum oldu. Her yerde yıllardır savaş, tabii ki gençliğimiz de savaşta geçiyor.
Orta Doğu adeta yangın yerine çevriliyor ve İran-İsrail savaşıyla tansiyon daha da tırmandırılıyor. Peki medyada bu savaşları izleyen vatandaşlarımız tedirgin oluyorlar mı? Ya da Türkiye'nin savaş politikalarını nasıl buluyorsunuz? İşte bu soruları kameraman arkadaşım Ozan Ural'la biz soracağız. Vatandaş cevap verecek. İşte gelen yanıtlar.
Tedirgin oluyorum işin gerçeği. Çünkü İran'dan sonraki süreçte e, sınır kapılarındaki mayınların da temizle, temizlenmesiyle beraber sırada Türkiye var.
Savaşlar çıktığında ekonomiden tedirgin oluyorum. Çünkü dışarıda e, taş düşse Türkiye etkileniyor.
Bize gelmez diye düşünüyorum aslında ama tabii ki orada yaşayan insanlar için hani üzülüyorum ve tedirgin oluyorum.
Tedirgin oluyor musunuz izledikçe?
Oluyorum tabii, uykum kaçıyor. O çocuklar, hanımlar sonra mahvoluyor.
İlk baktığım şey nükleer bomba söylentisi vardı. Ona baktım. Bizi ne kadar etki eder, ne kadar etmez, ekonomiyi ne kadar etki eder. Tabii insan ister istemez bunun endişesine giriyor.
Sonuçta coğrafyamıza yakın yerler İran'da, İsrail'le. İster istemez tedirgin ediyor tabii ki.
Vallahi sıranın bize geleceğini bildiğim için pek tedirgin değilim aslında.
Türkiye'nin savunma sanayindeki gücünü artık tüm dünya neredeyse biliyor. Peki askeri gücümüze güveniyor musunuz? Ya da Orta Doğu'daki bu savaşa Türkiye'de çekilmek isteniyor mu? İşte gelen yanıtlar.
Türkiye güçlü bir ülke, devlet. Türkiye'nin sırtı yere gelmez.
Türkiye'nin askeri gücü hafife alınacak şekilde değil ama e, tabii dönem çok böyle silahla savaşılan bir dönem değil. Direkt ekonomi üzerinden ya da belli siyasetler üzerinden bir savaş döndüğü için bence Türkiye o konuda birazcık eksik kalıyor diye.
Bizim askeri alanda güçlerimiz daha kuvvetli İran'a, İsrail'e göre. O yüzden bize savaş gelse bile en azından bir şekilde bunu e, önleyebileceğimizi düşünüyorum.
Sonumuz çok kötü. Hadi biz geçtik, biz bu yaşa geldik ama çoluk, çocuk, torun onlar için çok üzgünüm.
İnanın hiç korkmuyorum.
Türkiye'ye güveniyorsunuz.
Çok, çok güveniyorum ülkeme. Bu konuda aşırı güveniyorum.
Askerimize güveniyor musunuz?
Askerimize, polisimize, hepsine.
Bizim askeri gücümüz onlara göre çok daha kuvvetli ve güçlü. Ben böyle bir savaş çıksa bile onlar kadar darbe alacağımızı, zarar alacağımızı hiç düşünmüyorum.
Şu anda işte hava savunma sistemlerimiz İran sınırına konuşlanmış durumda da. E tabii ki bir yandan NATO ülkesiyiz. Bunun getirdiği sorumluluklar da var. Direkt savaşa müdahil olamıyoruz.